Merhaba efendim, ben Vocimera, video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kendi teamimde, tutmuş teamimde video çekeceğim. Şu an World'de 30-40 kişi falan var, saymadım. <laughs> Artık o derece yani. Biliyorsunuz ben bir teamdeydim, ismi TR. Satıldı amına koyayım. Açtım team, tamam mı? Sinirlendim, team açtım, teamim satıldı diye. Ve aşırı mutluyum. Şu an adamlar DL'ler falan oynuyor. Baksana şuraya. Bakın size bir başarı göstergesi. Şu başarıya bakar mısınız? Açtığım team ayrıldığım teamden daha iyi oldu. Ve gerçekten taşağını açmıştım ama tuttu. Yani biliyorum eskiden bayağı team açmıştım. Onda tecrübesi var ve yanımdaki arkadaşlarım da işte takımda olan Facebook'taki tanınan kişilere de çok teşekkür ediyorum. Bana destek çıktıkları için bu yolda. O yüzden çok mutluyum. Bugün neyse konumuza gelelim, uzatmayacağım. GTPR Go 1 World'ümüz. Adamlar 3'leri uf maşallah beyler ya. Harbiden aşırı mutluyum yani teamim tuttuğu için. Neyse saat 11 bu arada, bir de yarın okul var yani o derece. A çekti. Arkadaşlar kasino oynayacağım ve ananı sikeyim gene proxy'yi açık unuttum. Kapat, açmadım amına koyayım. Bekleyin, açıp geliyorum. Kısacık reklamlarımızı girelim. Arkadaşlar DL sadece 6,5 lira. Almak isteyenler benden alabilir. Şu an Instagram'da ve YouTube'da en ucuz DL satan kişi benim. İleride artabilir veya azalabilir. Piyasaya göre değiştireceğiz. Voci adları satışa DM atarak DL satın alabilirsiniz. Hesap satışlarına tekrardan başladım. Yeni bir admin aldım. Her türden hesap satmaya çalışacağız ve istediğiniz hesapları da satın alabiliriz. Bize DM atmanız yeterli Voci Store. Son olarak da arkadaşlar kasino oynayanları GTPR Go 1'e bekliyorum. Ban yerse GTPR Go 2. Team GTPR yazabilirsiniz hoster olmak için veya şikayetiniz olursa. Ama DL 6,5 lira abi, onu da söyleyeyim. Haydi videoya devam. Aga aldım yanıma 25 TL, açtım proxy'mi. Şimdi herkesin anasını sikmeye başlıyorum. Video like yorum atan herkese değil, pardon herkese alışmışım videolardan. Beyler 5-10 kişiye falan 2-3 DL atacağım. Zaten artık DL çok değersiz olduğu için. Yani o yüzden like yorum atın. Hemen veririm. Gaz, gaz, reme. Beyler reme oynayacağım ya valla. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle bir 100 word dokumuzu atalım. 100'den başlayalım. Oo adamlar uf öz abim demiş. Aç kardeşim lambamı. Aç ananı sikim 9. Orospu seni gel. Gel amına kodum amcığı. Beyler geçen videoda küfür edersen video biter vardı ya. Onun acısını çıkaracağım. Aç amına koyayım. Hep video beraber olsun. Ne diyorsun yarrağım, hadi oynat. 2. Amcık 7 attı. Kancık. Piç. Oğlum yenemeyeceğim lan galiba. 25'le başladık ama hedefim ya ananı sikeceğim kanka, yeter ya. 5 TL lose'la başladık beyler. Aa, 30 kaç lira kayıp, 15 lira. <laughs> Neyse. Kardeşim sövdüğümü nereden biliyorsun yarram? 3. Ya ben bu ruleti sikeceğim beyler ama bak dur. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz yine bak. Winlemezsek amcığım bak beyler. Çok küfür ettim bu videoda, özür dilerim ya valla. <laughs> Ya neyse arkadaşlar hiç sıkıntı stres yok, tamam mı? Bak gülüyor şerefsiz. Gülme bacını sikerim.
Hah 7 ver bakayım DL'mi. Amcık seni. Gülme orospu. Videonu sikerim. Amcık. Versene DL'mi. Ver lan. Amcık orospu seni ver. Sikik. Neyse beyler bak. Bak inanıyorum 5 tur arda da kazanacağım. Tamam sakin ol abi sakin. 9 bak. Aha iyi. 10 atarsan anana söverim kardeşim. 31 güzel. Sevdiğim sayıdır. Hızlı ver artık hızlı. Hadi hadi amcık seni. Beyler ben artık bugüne bugün GTPR'nin sahibiyim. Dünyanın en iyi takımının sahibiyim. Türklerde inşallah gün gelecek tayfayı da birliği de geçeceğiz inşallah. Boynumuzun akıyla, işimizin akıyla, alnımızın akıyla amına koyayım. Ah. 2 anın. Alnımızın akıyla bir gün gelecek beyler. Diyeceğiz ki tamam başardık. Bu admine kaybedersek başaramayacağız ama amına koyayım ya. Harbiden sinirleneceğim, team'i kapayacağım şimdi. Kickleyeceğim admini bu gidişle. 9. Ananı sikeyim adam da 9 attı. Vay ananı amma. Bak iyi bak 5 atıyorum. Bak şimdi lan gülme bacını sikerim. Abicim adam ol bak 10 atıyorum. 8. Hehe orası mı? Beyler işte çok risk alıyoruz böyle 5 girerek. Biliyor musunuz bak ben pimpirikli adamım. Ben öyle titiz adam. Ben öyle çok yüksek oynamam kasinoyu. Bak sana yemin ediyorum 100 BG'lem de olsa ben gerçekten 5 TL'den fazla kasinoya girmem. Çünkü yani kumar amına koyayım. Kumar. Beyler siz de oynamayın o kadar yüksek yani. Benim teamimin kapasitesi böyle adam 2 oynuyor 5 oynuyor. Bak şu yanda ananı sikeyim bayağı oynuyor orada. Neyse. Arkadaşlar kumar bu. Kumarda çok oynamayın. Bak benim teamim var ama yani ben team'i kurmasam başkaları kuracak. Başkalarında oynayacaksınız zaten. O yüzden en azından haramsa ben harama gireyim amına koyayım. Şimdi 10. Uf 9. Yani çok oynamayın beyler. Yani öyle BG'ler oynayıp da kaybetmeyin. Sonra kumarbaz olursunuz ileride amına koyayım. Allah korusun. O yüzden burada keyfinizi atın. Oyundaki parayla oynayın işte. Keyfiniz ne kadar şey olursa o kadar. Yani ben örnek oluyorum size bu konuda. Çok oynamayın amına koyayım. 9. Hey noob seni. Şimdi çok 20 basmam yok mu beyler bunu deyip. Var mı beyler 20 basmam? 25 ile başladık ama amına koyayım 24'teyiz şu an. Ver lan hadi sikik. 26'daymışız pardon. Çok yavaşsın. Hızlı ol bacına kayarım ha. Bacına kayarım ha. 0 attı anasını siktiğimin. Gel kardeşim. Şak. 3 anayın amı. Kaç attı? 9. İbne seni gel. Bak 3x atacağım. 6. Ya beyler hiç 3x atamadım ben bu videoda amına koyayım. 10 tur 20 tur oynadım. Matematiğe aykırı oğlum benim böyle atamamam. Al 500 kardeşim. 3x atacağım ben. O 3x atana kadar 5 TL atıyorum. Sövme. Sövme dedi ki sövesim geliyor kardeşim sana.
Tamam neyse. Aç hadi. Hayır. Hayır. Aç adam gibi. Ya sikeceğim, açsana. Lan mallar. Bir 10 TL oynatamıyorsunuz amına koyayım. Götüne girsin. Sikik seni, ver DL'mi. Orospunun sıçtığı. Ver. Ver lan. Amına kodum sikiyi, kolum kızardı beyler bakın. Nerede amına, bak kızardı, gördün mü? Ananın logo. Versene amına koyayım. Lan ver. Sikiye bak. Lan versene sikik. Hay amına kodumun admini ya. Ne adam ol böyle orospu. Ne yapıyorsun yarram başı? Ver de elemi amcık seni. Götümü kaşıyorum beyler. Nazar değmesin. Heh. Siktir git. Oynatma sen. Kardeşim siktir git başımdan sen. Sus. Yarram başı. Üsttekiyle oynayacağım. Oynamayacağım oğlum sen. Sana ne bana ne? 2. 9 orospunu sıçtı seni. Gel. Gel amına kodum evladı gel. Gel. Anası sikik. Orospu çocuğu. Sen oynat. Abim. Oğlum kız sana ne lan? Oo, senin kulağını çekiyorum admin. Oynat sen hadi. Resle. Heh. 5. 6. Amına koyayım seni çocuk ya. Gel. Aç. Aç. Ananın amı kanka. Beyler 800 atıyorum. Kaybedersem 1 ile katlayacağım. <laughs> Mahcubiyetime bak amına koyayım ya. Aç şu lambayı. Oh 5'e 8. O şu adam yok, vurmadı bizimki galiba. Vur kardeşim, 9 atarsan ananı sikerim senin. Ben senin götünü sikeyim asıl. Sikeyim amına kodum çocuğu. Son DL'mizi atalım. Bunu da kaybedek de siktirip gidelim. Şey misal beyler, hani gibi de bir bölüm var ya. Artık alıştım be. Artık sinirlenmiyorum ha. Artık alıştım. Artık kafa rahat. Her video 25 TL lose zaten. Her video bir 100 lira götümüze giriyor zaten. Hiç sıkıntı değil. Artık alıştım. Hani gibi de var ya, cebimde 10 liramın olması hiç paramın olmamasından daha çok koyuyor bana diye bir şey var ya. Aynı o misal beyler. O DL'yi de attık gitti amına koyayım.
Neyse, iyi yanından bakalım. Team'im tuttu amına koyayım. Yani mutluyum o açıdan. İnsanlar geliyor, övüyor team'imi. Artık bana türeme demiyorlar. O yüzden mutluyum. Mutluyum. Like atın, yorum atın. Anasını sikeyim. Şu 25 DL'yi kaybedeceğime 25 kişiye birer DL verirdim şu videoya like yorum atan ama bir DL toparlamaya çalışan birinin deposuna çöktük mü beyler? Veririz size. <laughs> Merak etmeyin. <laughs> Amına koyayım. Şerefimizi, haysiyetimi sikeyim ya. Şaka yapıyorum tabii ki. Evet, depolarınız gene gitti beyler. 25 TL'lik depo gitti. Yapacak bir şey yok beyler. Bir dahaki videoda başka depodan oynarız artık. Sizleri seviyorum. Muah.